Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizler için Euro 2020'yi kaçıran en iyi 11'i derledik. Kalede Barcelona'nın file bekçisi Ter Stegen var. Bildiğiniz üzere Alman kaleci Barcelona'da oynamakta. Bu sezon sakatlığından dolayı Euro 2020'ye katılamayacak. Katılsa bile Neuer'in arkasında, yani yedek kulübesinde oturmasını bekliyorduk. Bildiğiniz üzere Neuer de Bayern Münih'te forma giyiyor. Neuer dünyanın gelmiş geçmiş en iyi kaleci adaylarından birisi. Ter Stegen de gayet iyi olmasına rağmen hiçbir zaman Neuer'i kesemedi. Sağ bekte Trent Alexander-Arnold var. Liverpool'lu yıldız bildiğimiz gibi İngiltereli. İngiltere'de bu sezon yeterince forma şansı bulamayan Alexander-Arnold bu yüzden bu sezon Euro 2020'yi kaçıracak. Defanstaki ilk isim Sergio Ramos. 35 yaşındaki İspanyol yıldız bu yıl kadroya alınmadı. Euro 2020'ye katılamayacak olan İspanyol yıldızın da Real Madrid'den ayrılması bekleniyor. İlerleyen günlerde Real Madrid'den ayrılıp Manchester City veya PSG'ye transfer olmasını beklediğimiz Ramos, bu onun son büyük turnuvası olacaktı. Lakin o da Euro 2020'yi kaçıranlar arasında. Defanstaki bir diğer isim Hollanda'nın bel kemiği Van Dijk. Van Dijk bildiğim üzere ne kadroya alınmadı ne de futbolu bıraktı. Van Dijk sakat arkadaşlar. Van Dijk sakatlığından dolayı Euro 2020'yi kaçıracak. Sol bekte çok tartışılan isim Caner Erkin var. Bildiğiniz üzere Caner Erkin gruplarda kadrodaydı. Lakin Şenol Güneş onun defansif özelliğinin az olduğunu belirterek, sürekli hücumda olduğunu belirterek kadroya Beşiktaş'tan genç oyuncu Rıdvan Yılmaz'ı dahil etti. Orta sahadaki ilk isim Ivan Rakitic. Bildiğiniz üzere Ivan Rakitic milli takım kariyerini sonlandırmıştı. Yıllarca Barcelona'da oynayıp sonra Sevilla'ya giden Ivan Rakitic bildiğiniz üzere Hırvatistan'da. O da geçtiğimiz yıllarda milli takım kariyerini noktalamıştı. Orta sahadaki bir diğer isim Tottenham'da Ndombele. Ndombele de bildiğiniz üzere Fransız arkadaşlar. Fransız yıldız bu sene kadroya alınmadı. Çünkü Fransa'nın zaten çok büyük bir kadro derinliği var. Orta sahadaki son isim Macar yıldız Szoboszlai. Bildiğiniz üzere Leipzig'te oynayan yıldız Macar oyuncu bu sene sakatlığından dolayı kadroya alınmadı. Sağ kanattaki isim Real Madrid'li yıldız ve İspanyol yıldız Marco Asensio. Asensio da sakatlığından dolayı İspanyol milli takımın kadrosuna Euro 2020'de yer almadı. Sol kanattaki isim Cenk Tosun. Bildiğiniz üzere her ne kadar Everton'daki performansıyla memnun olmasak da Türkiye milli takımında daima iyi işler yapmıştı Cenk. Hatta Türkiye milli takımı gruplarda 5 gol atarak gol kralı olmuştu. Lakin ikinci dönem ligin ikinci yarısında, yani Beşiktaş'a gelip Erzurumspor ile oynanan maçta sakatlanmasından dolayı Cenk de bu turnuvayı kaçıran yıldız futbolcular arasında oldu. Forvet'teki isim ise Zlatan İbrahimovic. Bildiğiniz üzere İsveçli yıldız 39 yaşında. O da belki onun da bu turnuva son büyük turnuvası olacaktı. İsveçli yıldız da sakatlığından dolayı bu turnuvaya katılamadı. Evet arkadaşlar, Euro 2020'yi kaçıran en iyi 11 bu şekildeydi. Sizce başka kimler olabilirdi? Kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.